Açık video.
Burada yazıyor zaten abi.
Bak altmış dört demişim, bak görüyor musun?
altmış dört evet. seksen bir Kırşahin diye belirtmişsin zaten.
Evet, bizim damızlıklardan bir tanesi. Yılı yazılmamış ama iki bin yirmi iki miydi bu?
Ya üçüncü yılında işte. üçüncü yaşında. Geçen yıl da bunun kızları kullanıldı. Bu yıl da üretiliyor. Bak bu erkek çıtası abi. Kapanmaya başlanmış larva. Aşağıda günlükler de var.
Evet.
Yani arının şekli, üslubu, rengi on numara maşallah. Kızları da çok iyi. Bunu şuraya alalım abi.
Bu erkekleri alacağız. Bu sene inşallah. Harfler var, onlara da vururuz.
Buna güzel nektar getirmiş. Ah, kestane kokuyor görüyor musun? Çok da olmamasına rağmen gene ama geldim hemen bulduğunu bulmuş.
Evet. Ke- kestane şeyde de çıtada da korkuyor.
Şöyle şurada dursun abi bu. Tutacağımız yer.
Nefesimi kullanıyorsun körük olarak.
Yok, heh, elimiz rahat çalışsın abi.
Şu yeni çay.
Bu yeni günlük vurmuş abi buna.
Şurada çatlamalar başlamış. Tam transferlik o.
Evet. Evet. Bu aslında var ya, yarın öbürsü gün. Bakalım kızımız nerede?
Burada.
Evet burada kırk dokuz. Evet Ali abi üç yıl sonra bir daha kızı gördü.
Evet, gönderdiğimiz kız. Üçüncü yılında maşallah.
kırk dokuz. kırk yedi de bunun kardeşiydi. Rahmetli oldu ama ikisi de çok üst düzey maşallah. Yani abi daha halen daha yavru performansı falan çok iyi. Yani bir suni tohumlama olmasına rağmen sökmüş. Tekrar vurmuş.
Söküyor.
Yani istifi falan zaten görüyorsun abi belli. Burayı patlatmış gene. Muhtemelen şu sarılar kestaneden gelen polenler.
Böyle kademe. Şuralarda yumurta var mı? Buraya gelmiş mi? Yok.
Var abi.
Yok gibi. Ben göremedim.
Bakayım abi bir dakika. Yok temizlenmiş ama daha vurmamış. Ama bak şuralarda var. Yukarılarda var abi.
Transfer yapayım ben bundan. Onun için de istiyorum.
O zaman şunu al abi, işte en baştaki çok iyi. Çok müsait bu çıta.
Ha, o, o çıta güzeldi.
Ama bu güzel polen blokeli abi.
Ballar akıyor abi başka aşağı.
Yeni getirdiği için ballı su, su gibi.
Yeni geliyor evet. Havalar iyi bu ara.
Maşallah. Acayip polen blokosu var.
İşte abi sonra kışın bahara zımba gibi çıkarıyor polenle arıyı.
O olmadı mı?
Olmadı mı olmuyor abi. Ve bu arıdan abi yanlış hatırlamıyorsam iki ya da üç seferde bölme alındı. Yeni gelen işte damızlık oluyor vesaire.
Maşallah.
Böyle abi renkleri falan hatta görüyor musun bilmiyorum kamerada da. Çok güzel. Ebatları falan da çok iyi işçi arıların.
Evet.
Öyle tıfıl değil.
Öyle gölge yaparsak rengi daha iyi çıkar. Parladı. Şimdi başka yerde ışık var ya. Bak şimdi düzeldi. Baksana şu renge.
Evet. Ya kırk yedi kardeşi de abi çok iyiydi. Ama onu kışın kaybettik. Onu bir sezon kullanabildik. Ama çok güzel koku var şu an abi maşallah.
O ikinci çıta mıydı? Üçüncü çıtada mı?
En sondaydı abi. Şu. Abi çok güzel günlük var. Yeni çatlıyor var ya. Veli nimet yani.
Evet. Evet. Şu damızlığı almayalım mı?
Bak görüyor musun? Evet.
Şimdi damızlıkta bir de şöyle bir durum var. İnsanlar çektiği zaman bunun e, mikroskop altında ben görüyorum. Böyle e, mafsalları var, tamam mı? Onu buraya takıyor, tutunuyor. Şimdi insan bunu aldığı zaman asılmaması gerekiyor.
Hmm.
Şu şekil yaptığınızda elinize tırmanıyor bak. Ne güzel tırmandı şimdi. Hiç dokunmadan, asılmadan koymak en iyisi. Hadi bakayım kızım. Gel.
Tamam.
Hadi içeri. Maşallah. Kapatıyorum videoyu.
Tamamdır abi.
O çıtamızı da alalım İnşallah. Tekrar buradan gireriz. Bu zaten kaç yerde test edildi. Şimdi öyle insanlar var. Daha adam da, hani geçen paylaştım ya. Dam, şey kafesi al, yani daha gelmiş bal makinesi geldi. <laughs> Nereden biliyor? <laughs>
Abi kesinlikle denemek şart.
Evet.
Ama bu arılar Türkiye'nin birçok yerine bunların kızlarını, F birlerini verdik. Çok memnunlar.
Evet.
Tamam, bunu da ayırıyorum hala buraya.
Tamam. Adamızı indirdik aşağı.
Şu kapak çıtasını alalım yerine.
Tamam.
Bunu koyalım dalak atmasın.
Çıtaları sabitleme.
Dur dur. Önce naylon koyalım. Yani.